Rezil.
Baş baş mfeli
İşte bu.
Dolduracağım. Bir buçuk kilometre. Hadi ne? Çukur ötecek yani rahat inşallah. Hayır hadi. Hadi.
Durun ben de
Düşebilirim.
Emine bekle, o haminden sonra ben.
Geçen sene başladım bu spora. İlk senemde Türkiye Şampiyonası'na gittim, üçüncü geldim. Biz yok, e, yani smotramız yok açabilmek için kendimiz açıyoruz. Yani e, yani çok zor burada yapmak. E, malzememiz yok, batonlarımız yok, ayakkabılarımız yok, dönüşümlü kullanıyoruz. Türkiye Şampiyonası için de hazırlanıyoruz ama ilk önce etap yarışları. Etap yarışlarını geçsek, e, şimdi etap yarışlarını geçtiğimizde zaten direkt Türkiye Şampiyonası'na gittiğimiz için orada da iyi derece yapıp da Hakkari ilinin e, ismini daha fazla yükseltmek için çalışıyoruz.
Üç senedir bu kayaya geliyorum. İlk senemde Türkiye üçüncüsü oldum tabii de. Yetenekliyiz, başarılıyız ama kayaklarımız yok. Ee, batonlarımız eksik, kayaklarımız eksik. Ee, zor şartlarda burada çalışıyoruz. Çok soğuktu. Malzemelerimiz eksik. Ee, böyle bölüşerek, paylaşarak yapıyoruz. Birbirimize vererek saatte bir kere bir kişi yapıyor. Yeni gelenlerin malzemeleri yok. Antrenmanlar şu anda iyi gidiyor. Yarış için hazırlanıyoruz. İnşallah bu sene de Türkiye birincisi oluruz. Hedefimiz zaten Türkiye birincisi değil. Ee, hocalar da bizi bayağı iyi çalıştırıyor. Biz de kendimiz için kendi ort- e, ortamımızda, kendi grubumuzda çok iyi çalışıyoruz. Zaten ilk senemde Türkiye üçüncüsü oldum. Zordu tabii ki de. Yapana kadar biraz zordu ama hedeflerimle isteyerek, inatlaşarak yaptım. Ee, okul arası Türkiye'de ikincisi oldum. O da güzeldi. Hem okulumu hem de Yüksekova, Hakkari Yüksekova derece çıkarttım.
Gerçekten bu sporu çok sevmeye başladım. İlk senem umarım e, etap yarışları olsun, Türkiye Şampiyonası olsun iyi dereceler yapabilirim umarım.